Tamam. Okuyacağım. Nerede bu ya?
Sabah sana verdiğimde oraya koymuştun.
Evet, ben de gördüm. Çantaya koydun.
E nerede peki?
Hastanedeyken hiç çıkardın mı çantandan?
Ya bir kere çıkardım. Dayanamayıp okuyacaktım ama çağrı geldi, çantaya geri koyup çıktım ben.
Tamam, sakin ol. Belli ki orada düşürmüşsün.
Ya kaybolursa? Ya saçma sapan biri bulursa?
Dur. Hasan'ı arayayım. O hastanede. Soyunma odasına falan baksın. Bulur mutlaka.
Hasan, buldun mu?
Bir saat filan aradım. Bakmadığım yerde kalmadı. Üzgünüm. Annenin mektubu muydu?
Evet. Annesinin mektubu. Zenan'la ben okumuştuk ama...
Ya mektup bulmayı bekleyemem artık. Hadi anlatın. Duymaya hazırım.
Sen üç yaşındayken bir kaza olmuş. Babanın nöbette olduğu bir geceymiş. Annenle sen de evde uyuyormuşsunuz. Gecenin bir saatinde annen çığlıklar duyup uyanmış. Ve her yeri alevlerin sardığını görmüş. Evde yangın çıkmış.
Elektrik kontağı yüzünden olmuş. Kimsenin suçu değilmiş.
Annen hiç düşünmeden senin odana dalmış. Dumandan boğulmak üzereymişsin. Seni kucaklayıp odadan çıkarmış. Dışarı varana kadar alevlerin arasından geçmişsiniz.
Ama sonunda seni sağ salim evden çıkarmayı başarmış. Siz çıktıktan sonra alevler bütün girişi kapatmış.
Bu yüzden eve tekrar girmeyi başaramamış.
Ne demek bu?
Eve neden girmesi gerekiyormuş ki?
Çünkü kurtarılmayı bekleyen biri daha varmış Ela. İki yaşında bir bebek.
Bebek mi?
Kardeşin.
Yani yangında mı ölmüş? Yanarak mı ölmüş?
Annen uğraşmış Ela. Eve tekrar girebilmek için her yolu denemiş. Ama yapamamış. İtfaiye gelene kadar her şey olup bitmiş.
İnanamıyorum. İnanmıyorum.
Baban dahil. Herkes anneni suçlamış.
Zaten o da kendini suçlamış.
Baban da seni ona göstermemeye yemin etmiş. Mahkeme kararına rağmen seni ondan kaçırmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.